Bünyamin abi hoş geldin.
Evet arkadaşlar, şu an deredeyiz. Canlı yayındayız. Şu gördüğünüz alan komple sel yığması.
Murat kesene bereket.
Altının burada değil. U'nun arka iç kısmında, yani tavşan arka iç kısmı. Plaserde arama yapacağım. Birebir herkes canlı. Yaşasın, görsün. Benim çapam.
Usta çapa orada.
Çuvalın içinde. Çuvalın içinde.
Benim kendi çapam mı? Krem nerede?
Çapa çuval içine, çuval içine. Arkadaşlar bol bol beğeni yapalım, paylaşım yapalım. Hediye atalım. Ustamız şu anda beni özel eğitim yapmak için, göstermek için
Şimdi
davetli geldik buraya.
burada çalışma yapacağız arkadaşlar. Şurada bir pan yapacağım yeri de ayarlıyorum.
Bünyamin abi tabii ustanın bastığı her yer altın var.
Bu panımız
Bünyamin abi diyor, ayağın bastığı yer altın var, her yerde var.
şimdi
Arkadaşlar beğeni yapalım, çift tıklayalım.
sel yığmasından değil, plaserden bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Plaser dediğimiz olay bu. Bakın, şu gördüğünüz bir kuvars. Yakına gel biraz. Yakına çek. Şu gördüğünüz bir kuvars. Burası da plaser. Kuvarslara bakın. Her yer kuvars.
Hasan Yılmaz Usta Tarsus kabul diye yazmış.
Şu an telefonu tutan abonemiz.
Bünyamin abi istersen sese gel. Bünyamin abi nasıl alacak?
Ses isteği göndersin, altta çıkar. Altın çıkar ya da çıkmaz, bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Ama benim alacağım yer burası. Şu gördüğünüz de bir kuvars. Bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz taş da bir kuvars.
Evet, Bünyamin abi geldi.
Parmak uçlarıyla tutuyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda 25 kişi çift tıklayalım biraz.
Beğenilere, paylaşımlara çökelim.
Böyle falan.
Hediye atabilen varsa atsın. Yayınımız keşfedip düşsün. Bu kadar kuvarsın olduğu yerde bakalım sonuç ne olacak? Çıkmayabilir mi? Çıkmayabilir.
Arkadaşlar altını görmek istiyorsanız biraz hediye atalım, biraz da çift tıklayalım.
Evet, beğeni, paylaşım.
Şimdi göstereceğim altını size.
Beğeni, paylaşım. Hediye atabilen varsa atsın. Yayınımız keşfedip düşsün. Hediyenin ne olduğu önemli değil. Şu an telefonu tutan kardeşim abonem. Abonelerimi aldım geldim. Şu an derede canlı canlı. Altın nasıl çıkartılır? Nerede olur? Şöyle göstereyim. Var mı altın? Altın var mı?
Gören var mı altını?
Bakalım var mı?
Var. Şu anda parlıyor. Şu anda gösterebilirsin.
Şöyle buyurun arkadaşlar.
Beğenilere, paylaşımlara çökelim. Beğenilere, paylaşımlara. Devam ediyoruz. Videonun birini bir sonlandıralım.
Aldı.
Herkese bol sarılar, bol nasipler.